Peki şimdi akademisyen dediğimiz zaman zaten orada da büyük gene sorunumuz var. Hep sorunlardan bahsediyorum. Çünkü güzel şeylerden de bahsedilir tabii ki ama zaten bizim meselemiz sorunları, problemleri görüp onlarla alakalı fikir yürütüp, istişare edip bununla alakalı ne yapabiliriz'e bakmak olduğu için biz biraz sorunları görüyoruz galiba. Şimdi her ilde üniversite olmaz. Hatta her ilçede yüksek okul olmaz. Hatta oluyorsa dahi oranın meziyetleriyle alakalı bir bölüm olur.
Tabii.
Mesela ben Balıkesir Dursunbeyliyim. Koyarsın oraya bor ile pardon amatist ile taş işlemeciliği veya takı toka veya buna benzer bir şey. Oraya gelenler birebir uğraşa uğraşa yapar. Ya da ağaç işleriyle mobilyada şudur budur bir şeyler koyarsın. Kakma yapar, bir şey yapar, mobilya yapar. Hani uğraşır bulur. Buna tamam. Ama her önümüze gelen yere eğitim fakültesi açalım. Her önümüze gelen yere mühendislik fakültesi açalım. Her önümüze gelen yere veterinerlik, işte doktorluk, oyduk, buyduk bir sürü şey açarsan bu sefer akademisyen diye adlandırdığımız kişilerin de kalitesini sen düşürmüş olursun.
Evet.
Çünkü yüksek lisansa gir, ALES'ten al bir puan, biraz da dayın mayın da varsa orada üniversitede hemen birisi sana özel bir davet çıkartır. İşte bilmem kaç yaşında olmak, saçı sarı olmak, gözü bilmem ne olmak der. Sen adın gibi geçersin oraya, başlarsın yüksek lisansa. Anam bir bakmışsın zaten hocanın yaverliğini yaparken o da biter. Sonra hadi bir de doktora dersin, o arada bir yaverlik geçer. Hadi oldun, hayırlı uğurlu olsun. Ama maalesef ki bazı birçok belki de akademisyenlerimiz dediğiniz gibi alanında araştırmalar yapan, bilgiyi üreten ya da bilginin toplumumuz için daha nasıl daha faydalı olarak aktarılabilecek bununla alakalı çalışmalar yapan insanımız biraz az. Bununla alakalı çalışma yapan güzel insanlar da var. Yani çok kaliteli, çok düzgün fikirleri olan, çalışmalarında tam nokta atışı yapabilen insanlarımız var. Mesela birisi İzmir'de, yani ismini de vermekten ar etmem. Erkan hocamız, Erkan Göksu, 9 Eylül Üniversitesi'nde. Yani çok kaliteli bir insan. Ya bunun gibi daha birçok arkadaşımız, eşimiz, dostumuz verebiliriz tabii ki. Hani İzmir'de olduğu için örneğini vermek istedim.
Evet.
Yani diğer illerde bir sürü var yani. Kendi tanıdığımız büyüklerimiz, abilerimiz, sevdiğimiz insan.
Tabii.
Ama bunlar güzel çalışmalarla kendilerini yetiştirmeye ve bir şeyler üretmeye çalışıyor. Ama ben gideyim üniversiteye, işte oradan ne de olsa kadroda aldık ya, üniversitede rahat ya, işte derslere de girip çıkıyoruz ya, kafamıza göre takılıyoruz ya diyerekten insanlarımız da var. Maalesef ki var.